Yunanistan'ın en çok okunan gazetelerinden Kapital'de, Kostas Tupa Türkiye'deki insansız sistemlerle ilgili gelişmeleri kaleme almış. Kostas Tupa'nın yazısının içeriği şu şekilde. Kesin olan bir şey varsa, o da Yunanistan ile Türkiye arasındaki bir savaşta, her zaman olduğu gibi, her iki tarafında birbirine çeşitli sürprizler yapacağıdır. Duruma bu açıdan bakıldığında, Alman Handelsblatt gazetesinin geçtiğimiz cumartesi günü Türk savunma sanayisindeki ürkütücü gelişmelerle ilgili yazısı oldukça önemlidir. General Hafter güçlerinin yenilgisinde, Türk savunma sanayi şirketi STM tarafından geliştirilen Kargu insansız hava aracı önemli bir rol oynadı. Bu ölümcül sistemler, yapay zeka rehberliğinde yönlendirilerek hedefi tanımlar ve belirler. Bu askeri tarihte bir dönüm noktasıdır. Bu, kimyasal ve nükleer silahlarla aynı düzeyde bir üçüncü savaş devrimidir. Bu silah sistemleri, verileri yüksek hızlarda işleyebilen, yerdeki desenleri tanıyabilen ve hedefleri büyük bir hassasiyetle tanımlayabilen yazılımlara ihtiyaç duyuyor. Bu sistemin diğer bir özelliği ise yüksek hassasiyetli doğruluktur. Yalnızca yerdeki herhangi bir savaş aracına veya askere ateş etmek için değil, binlerce olası hedef arasından belirli bir tanesine ateş etmek için programlanabilir. Birleşmiş Milletler'in 2020 yılı raporuna göre, Libya'da Kargu drone kullanıldı. Türkiye ise bu iddiaları reddediyor. Türkiye aslında Kargu kullanımını kesin olarak reddetmiyor, ancak tam otonom olarak düşman hedefi kendi başına karar vererek vurmadığını söylüyor. Son 20 yılda Türk savunma şirketlerinin sayısı 56'dan 1500'e yükseldi. Dünyanın en büyük 100 savunma şirketi arasında, Türkler giderek daha fazla yer alırken, en büyük şirketleri Aselsan'da dahil olmak üzere 7 Türk şirketi en büyük 100 şirket listesine girerken, bu listede Almanların sadece 3 şirketi yer alabildi.